Şafaklar dizeme sancak. Sönmeden yurdun üstüne düşsen en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim, o benim milletimin ancak. Çatma, kurban onun için ey nazlı hilal. Kayanın hüküma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarını sonra helal harikadır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşayayım. Hangi çığırın bana simci vuracakmış şaşayım. Şükranı sel gibi benim için açayım. Nisan da var ergiden siman taşayım. Rabına farkını sanmışsa çek, sığır duvar ve iman dolu gözüm gibi seyahatim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dedim tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçaklar uğratma sakın. Tibet gözleri duruşu yansın çakın. Doğacaksın sana vaat ettiğim güne hakkım. Kim bilir belki yarın, belki yarından da akın. Bastığı yere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altını nerede kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazık yatanı, verme diyor aslanı bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğurlu olmaz ki vela. Şehirde çıkacak tozlar sıksana, şehirde canı cananı bütün varını alsın da etmesin tek vatanda beni dünyada cüda. Ruhumu sende, ruhumu sende işler demesi Mehmet'ine görsün. Gözden akşettiğin dini temeli, ebedi yurdumu inlemeli. O zaman beş ile bir ses de varsa taşım, her cihandan ilahi boş kanlı yaşım. Fışkırıyorum mücevher gibi yerden aşım, o zaman tek arşı değmek başım. Selam sana şafaklar gibi ey şanlı hilal. Ağaçlar artık dökülen kanada helal. Sana yok. Yok ismiler hakkıdır. Hür yaşaş hakkıdır. İstiklal.